Evet, geldik eylemsizlik momentine. E, güzeldi, ilk sayfayı hallettik. Kaç dakika? on altı on yedi dakika. Hı, tamam, üç saatlik ders olacağı kesinleşti bunun. Maşallah her sayfayı on beş yirmi dakikada anlatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ayrıntılı anlatmak zorundayız abi. Her şey gelebilir yani. Benim amacım sana o on dört tane soruyu en iyi şekilde fulletebilmek yani. Yapacağız. Yapacak bir şey yok. Hepimiz çalışacağız. Ben çalışıyorsam sen de çalışacaksın abi. Ben burada enayi miyim yani? Tek başıma niye ders anlatayım? Karşımda sanki yokmuşsun gibi. Sen de çalışacaksın. Emeğinin hakkını güzel güzel vereceksin yani. Ben bunları hazırlarken canım çıkıyor ya. Ya cidden sinirlendirmeyin beni abi. Bunları benim ben hazırlarken canım çıkıyor. Yani sen ne bileyim şu şeklin ne bileyim ne kadar zor yapıldığının veya şu şeklin ne kadar zor yapıldığını bilgisayarda biliyor musun? Bir dene bakın, bak nasıl canın çıkacak. Hakkını verin ya. Allah Allah. Hadi bakalım. <laughs> Ne oluyor hocam, sinirlendin durduk yere triplere giriyorsun diyorsun ama oluyor bizde de ya. Neyse. Şimdi eylemsizlik momenti. Ne demiş bir okuyalım. Durmakta olan bir cismin durma isteğine, hareket halindeki cisimlerin de hareketlerine devam etme isteğine eylemsizlik yani atalet diyoruz. Bunu hatırlarsın, Newton'un hareket yasalarında ifade etmiştik. dokuzuncu sınıf konuları vardı ya kitabı. Ha, orada. Duran ya da öteleme hareketi yapan cisimler kütleleriyle, dönmeye zorlanan cisimler de eylemsizlik momentleri de etkiye karşı direnç gösterir. Ya şu eylemsizliği bir hatırlayalım. Yani çok hızlı giden bir şeyi durdurmak kolay mıdır? Yani bence zordur. Değil mi? Ya da çok büyük bir şeyi. Zordur. Ha işte burada eylemsizlik dönen cisimler için eylemsizlik momenti ile ifade edeceğiz. Yani dönmeme isteği. Dönmeye karşı gösterdiği direnç olarak ifade ediliyor. Ö S Y M de bu ifadeyi aynen kullandı çünkü. Duran ya da öteleme hareketi yapan cisimler kütleleriyle, bak dönmeye zorlanan cisimler de eylemsizlik momentleriyle etkiye karşı bak direnç gösterir diyor. Dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdikleri direnci de eylemsizlik momenti denir. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Dönmeme isteği. Yani eylemsizlik momenti dönmeme isteği. Dönmeye karşı gösterilen direnç. Tamam. Tamam. Ortasından tutularak ha ne demiş? Eylemsizlik momenti I sembolü ile gösteriyoruz. Birim, birimi de S I birim sistemine göre kilogram metre karedir. Buna geleceğiz. Şimdi eylemsizlik momenti meğerse dönmeye gösterilen karşı dirençse. Şimdi şu kalemi şöyle döndürmek sağ böyle aşağı yukarı böyle kolay gibi. Sen bunu evinde deneyebilirsin. Şöyle aldığındaysa bir zorluk hissedeceksin. Muhtemelen bir zorlanacaksın. Biraz böyle rahatsız edecek. Elinden düşüyor gibi olacak. Şöyle yaptığında gayet kolay, rahat, ne olacak falan rahat diyorsun şöyle. Ama şöyle yaptığında bir, bir zorlama var. Biraz rahatsız edici bir zorlama var. Hmm.
Diyor ki ortasından tutularak yukarı aşağı hareket ettirilen kalemin, yani bunun yukarı aşağı şekildeki gibi hareket ettiren, ha pardon, ortasından tutularak yukarı aşağı hareket ettiren kalemin ucundan tutularak yukarı aşağı şekildeki gibi hareket ettirildiğinde hareketin ilk duruma göre zorlanarak yapıldığı görülür. Evet, burada bir cümle düşüklüğü var. Fark ettim, düzelteceğim. Yani şu daha zor, bu daha kolay. Tamam. İyi. Bu şimdilik aklımızda dursun. Veya demir tahta var. Tamam hocam. Dönme ekseni şöyle şöyle döndürüyorlar. Yani kabataslak şöyle göstersem şöyle bir şey döndürdüğünü düşün. Bir çark. Sence demir olan parçala olan sistem mi daha kolay döner yoksa tahta olan mı? Bence tahta olan ya hafif işte hocam. Daha kolay dönmez mi? Doğru, haklısın. Yani bu daha zor, bu daha kolay döner. Hani bunu anlayabiliyoruz. Burada ise yine tahta tahta ama tahtaların uçlarını yani sağ, sağ sola götürmüşüz. Yani biraz böyle uçlara götürüp döndürüyoruz. Yani bunu sanki şimdi anlayamayabilirsin ama ben sana söyleyeyim. Bu daha zor mu? Ee, bu daha kolay. Bu daha zor. Çünkü biz eylemsizlik momentini arkadaşlar I eşittir bu konuda. Az önce kilogram metrekare diyordu ya. Kilogram neydi? M. Metrekareyi de R cinsinden burada dönen cisimler için aldığımızda M R kare olarak ifade ediyoruz. Burada M cismin kütlesi, R dediğimiz şey de cismi oluşturan her parçacığın dönme eksenine olan dik uzaklığına diyoruz. Dik uzaklığı diyoruz. Bir de cismin geometrik şekline bağlı. Ona sağ tarafta geleceğiz. Şimdi gelelim buraya tekrar bir geri dönelim. Niye bunlara kolay zor olduğuna. Biraz bunları açıklamak lazım. Yani sorulur ya. Şimdi size böyle iki şekil verdiklerinde hangisi daha kolay dönüyor, hangisi daha zor dönüyor gibi bir soru sorduklarında önce şu dönme ekseninden şöyle bir çizgiyi hayal et. İki tane yöntem var. İlk yöntem pratik olan, ikinci yöntem ise birazcık daha az pratik olan bir yöntem. Şöyle bir kütle merkezi düşünsek burada, hani homojen deyip ortaya değil de ya şöyle sağına, soluna pardon, kütle merkezi buraymış gibi düşünsek. Aynı şekli şurada da yapsak. Hangisinin dönme eksenine olan uzaklığı daha fazla? Bunun daha fazla. M R kareye baktığında eşit kütlede daha fazlaysa I'sı bunun daha büyüktür. Bunu döndürmek daha zordur. Bunu döndürmek daha kolaydır. Aslında burada yapılan şey ne biliyor musun? Her noktayı böyle, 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 böyle noktalar çiziyorum. Dönme eksenine olan uzaklığına bakıyoruz. Ve bunların bir ortalamasını yapıyoruz. İntegral alıyoruz. Bunlara girmiyoruz. Bunlardan işte bu I değerini buluyorlar. Ama ben pratik olsun diye, bak bu ilk pratikti. Şu ikinci yaptığım da ikinci pratikti.
Böyle de yapabilirsin. Bak bunlar hep uzuk, uz, uzuk, uzuk diyorum. Uzun. Dönme eksenine bayağı hepsi uzaklığı fazla. Burada ise farkındaysan yakın biraz daha. Bu daha kolay. Bu daha zor çıkıyor. Şimdi gel bakalım şu diğerine. E zaten burada dönme eksenine hani ya şuralar düşün. Kütle merkezleri tamam. R'ler eşit de R kareleri eşit de M'lerde sıkıntı var. Ya demir koymuş abi. Şimdi bunun M'i mesela üç M ise bunun M'dir. M R kare üç M R kare gibi. I'sı bunun daha büyük çıktığı için bunu döndürmek daha zor. Bunu döndürmek daha kolay. Ha bak burada ise dönme ekseninin uzaklıklar bunun böyle de bak bunların nokta gibi düşünsen, ikinci pratik yolu düşünsen. Baksana şöyle bir şey çıktı. Ya zaten şu gri olan şu parçayı hiç düşünmesem bile, şu yeşile çizdiğim şeyi düşünmesem bile, çünkü iki sistemde de aynı olduğu için şunların dönme eksenine olan uzaklıklarına baktığında hani babalar gibi bu daha uzak, bu daha uzak olduğu için I'sı daha fazla, M'ler zaten eşit ikisi içinde, bunu döndürmek daha zor. Yani I'sı büyük olanı döndürmek daha zor. Tamam. Burayı anladığını zannediyorum. Şimdi gel bakalım. Eylemsizlik momenti cismin dönme eksenine göre değişiklik gösterir. Bilim insanları demiş ki farklı dönme eksenine sahip cisimlerin eylemsizlik momentlerini hesaplamışlar senin için. Sınavda genelde verirler. Yani bunu sana çıkartmazlar. Böyle bir şey yok. Dönen çubuk için bir bölü on iki m l kare katsayılar alır. Bunları size soruda verecekler. Benim derdim bunlar değil. Noktasal cisim gibi halkayı düşünmüşler. M R kare demişler. Benim derdim şunlarla. İçi dolu küre, içi boş küre. Biri iki bölü M, iki bölü beş M R kare, diğeri iki bölü üç M R kare. Eşit kütlediler. Ya şimdi sana bir şey soracağım. Hani şöyle tutalım. Eğer şöyle. Ha. Eşit kütlede içi dolu küre var, içi boş küre var. Eşit kütlede. Sana direkt sorsam, bu konuyu hiç bilmiyorsan hangisini döndürmek daha zor? Ya hocam içi dolu daha ağırdır falan deyip onu döndürmek daha zor diyebilirsin. Bir kere eşit kütle dedim. İkisi de eşit ağırlıkta. Ya hocam içi dolu ya o daha zor döner gibi bir düşüncen olabilir. Böyle bir düşüncen varsa at bunu. Çünkü niye? Bunlar eşit kütledeyse bak bunun dönme ekseni nere? Bura. Bak şu şöyle noktalar çizeyim. Buralarda da noktalar var. Bunların dönme eksenine olan uzaklıkları var. Bir de dış noktalar var. Ama bütün kütle burada dışarıda. Burada bütün nok- e, kütle dışarıda değil, içeride de var. Burada bütün noktaları böyle yaparım. Burada bütün noktaları yapacağım da bazılarını da içe atarım. Bunların dönme olan uzaklıklarına baksana. Hep azalanlar var. Ortalamayı azaltan değerler. Buna döndürmek o yüzden daha kolay.
Bunu döndürmek daha zor. Bak zaten sana ne demiş? iki bölü M, iki bölü beş emre kare, iki bölü üç emre kare demiş. Yani bu sıfır nokta dörtlük bir değere denk gelirken bu da sıfır nokta altmış altılık bir değere denk geliyor. Emre kareleri eşit olduğu için. Bunu döndürmek o yüzden daha zor. Bunu döndürmek daha kolay. Bunu sana şu değerleri vermeyerek sorar. İçi dolu küreder, içi boş, boş küreder. Hangisini döndürmek daha kolay? Hangisini döndürmek daha zor? Bu şekilleri verir, sorar sana. Benim asıl sana burada kazandırmak istediğim bu. Tamam. Burada hani mesela ikinci pratik yöntemi kullandım. Hani direkt kütle merkezi burası. Hani burada kolay okuyamayabilirsin kütle merkezini. Hani kolay değil bence. Ama biraz mantığını kullansan, ha içeride de noktalar var. Bunlar uzaklıkları küçük, ortalamayı düşürüyorlar. Dönmesi kolay oluyor diyebilirsin. Tamam. Bak bir tane soru var. Gayet güzel, şık. ÖSYM sorabilir böyle bir şey. Diyor ki türdeş ve özdeş K L M kalemleri verilen eksenler etrafında sabit omega açısal süratlerle döndürülüyor. Buna göre dönme eksenlerine göre eylemsizlik momentleri sırasıyla bunlar olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? He. Şimdi önce K ve L'yi karşılaştıralım. Az önceki birinci pratik yöntem. Kütle merkezi şurası alsan. K ve L için. Yani direkt ortası almıyorum da şurası. Bunların nasıl döndüğünü anladın mı? Bunların nasıl döndüğünü anladın mı? Biri şöyle sanki tutturulmuş, şöyle dönüyor. Diğeri de ortadan tutturulmuş döndürülüyor gibi. Hop, kalem aman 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 kırılmadı. Bu kırılırsa sıkıntı büyük. Çok pahalı, çok. O deli pahalı, git bak bakalım. Neyse. Şu kalemi kullanacağım. Bak şu kalemi kullanacağım. Bu kırılırsa sıkıntı değil. O <laughs> pahalı kalem. Neyse hocam soruyu anlat. Ha. Şu kütle merkezi bunun buraya, bunun buraya. Yani hangisinin dönme eksenine olan uzaklığı daha fazla? Bunun. Bunun daha fazlaysa K'yı döndürmek daha zor. Yani I K büyük I L diyebiliriz. Tamam. Şimdi burada da noktaların uzaklıklarına bak. Ya zaten dönme ekseni inanılmaz yakın. Baksana ya. Şöyle tabii küçük küçük yapıyorum. Belki görmüyorsun ama. Şöyle sileyim. Sil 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 sil. Heh. Ya silsene. Pardon. Hani şey hatasına düşme işte hocam burası değil mi falan. Öyle bir dönme ekseni değil ki bu. Yani şuraya alsan kütle merkezi neredeyse dönme eksenin üzerinde gibi hani. Bunun çok çok daha küçük ya da şöyle küçük küçük noktaları koyarsın. Dönme ekseni şu bak. Şu çizdiğim çizgi. Yani bu kalemi şöyle döndürüyor. Şöyle döndürüyor. Kalem değiştiriyorum düşerse diye. Şöyle.
Şöyle bir döndürme var. Çok kolay bak döndürmek. Ama gel bir de bunu böyle bir de bak döndürmen o kadar kolay değil o işi. O yüzden K büyük L, L de büyük M'den. Yani hangisini döndürmek en kolay? Bu olaya göre M'yi döndürmek çok kolay. K'yı döndürmek çok daha zor. Benim için önemli olan yorum burada bu. Tamam. Bence anladın ya. Bak işte bak eylemsizlik momentini direkt çözdüm bence artık. Yani döndürmek kolay, döndürmek zor. Dön neye göre bakıyoruz bunu bence anladın. Sorabilirler yani. Şimdi o zaman artık dönerek öteleme hareketi yapan cisimlerin bir enerjisine bakalım. altıncı soru bayağı <laughs> derya deniz bir soru olacak. Çünkü dört tane şey sorguladık ve bayağı iş var orada. Gel bu sayfayı da bir hallet, hallettiğimize göre diğer sayfaya bir geçelim.